Ya. Aa, aa, ben de binmek istiyorum. Döndürmem o zaman seni. Eve götürmeyeceksen denetirim.
Hadi biraz da Esmanur binsin.
O bana sonra bindirtmiyor ama. Al Esmanur! Canım çok sıkılıyor. Canım çok sıkılıyor.
Ne oluyor Afife?
Canım çok sıkılıyor ya.
Sıkılmasın ya, Esmanur gelecek birazdan. Geldi bile, gördün mü? Geldim.
Esma, sana ukulele çalayım mı?
Canım sıkıldı.
Sana melodika çalayım mı?
Hı hı. Bundan da sıkıldım.
Sana başka ne çalayım Allah aşkına?
Bir şey çalma, oyun oynayalım.
Ne oynayalım?
Ebelemece.
Yerden yüksek mi?
Evet. Evet. Ya bundan da sıkıldım.
Ne oynayalım?
Dönmece. Ya her şeyden sıkılıyorum ben.
Ya ne yapayım sana artık daha?
Oyuncak yok mu?
Ya baba.
Efendim babacığım.
Esma sıkılıyor. Hiçbir oyunu beğenmiyor.
Ben sizin için bir, bir şey ayarlayacağım. Bekle.
Oley!
Oley!
Hop, hemen sitemize girelim. Oo, baya basit bir siteymiş. Ürün bu. Hemen sepetime ekledim. Şimdi çocuklar çok sevinecek. Kapı çalıyor. Geldi. Kargonuz var. Hoş geldiniz. Ne kadar çabuk geldiniz. Seni sanki gözün bir yerden ısırıyor. Evet, bana da bir tanıdık geldiniz.
Birine benzettim herhalde. Çocuklar! Sürprizim geldi.
Oley!
Hadi hemen açalım.
Hadi hemen açalım.
Çok heyecanlıyım. Ne olduğunu merak ediyor musunuz?
Evet.
Bunun adı tırtır oyuncak. Hemen dur bakalım, parçalarını bir ayıklayalım. Şu bir.
Şu iki.
Bu iki.
Burada valla tornavida var.
Hoppala. Şöyle.
Ben bunu da buraya tık, sonra böyle dönüyorum.
Evet, hemen bunu takıyoruz. Düz zeminde deneyelim. Şimdi senin denemeni istiyorum. İlk önce sen otur. Ayaklarını da geçir. Evet, süper oturdun.
Çok güzel oturdu.
Harika. Direksiyonu çevir bakalım. Çevir çevir, ne kadar hızlı çevirirsen o kadar hızlı dönersin. <laughs>
Afife neden benim ya? Dur ben de vereyim. Dur ben.
Ya sen sus.
Bu sesler ne ya böyle?
He, sürpriz. Bak ne aldım çocuklara.
Aa, aa bu ne? Afife.
Dönmece. Tır tır.
Bunun adı tırtır oyuncak.
Aa, çok güzel. Dön bakayım Afife. Aa çok güzel Afife. Esma Nur da biniyor mu? Esma Nur da binsin. Esma Nur sen de bin hadi bakayım.
O bana bin.
Aa olmaz ama o da binsin. Hadi gel. Esma Nur bak şimdi biniyor. Aa çok güzel. Afife bak, Esma Nur ne güzel dönüyor.
Afife gel yanıma.
Bu bizim olabilir mi?
Bilmiyorum ki, Afife'ye sormamız lazım. Afife ne dersin?
Olur.
Şöyle yapalım. Bunu ona verelim, biz kendimize yenisini alalım.
Aa ne güzel öğrendin ya.
Ben ya. Ya.
Yok yok bizde kalacak zaten o.
Hayır.
Ya bana izin vermiyor bu. Ya. Aa, aa, ben de binmek istiyorum.
<laughs>
Döndürmem o zaman seni.
Esma Nur, Esma Nur biraz paylaşımcı olur musun? Esma Nur. Esmoş. Esmoş. Biraz izin verir misin Afife de kullansın?
Bize, bize verirseniz izin vereceğim.
Tamam vereceğim ben sana. Afife biraz oynasın vereceğim.
Eve götüreceğim.
Bu ürünü almak isteyen arkadaşlar hemen alta, videonun altına linki bırakıyorum. Linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Eve götürmeyeceksen denetirim.
Hadi biraz da Esmanur binsin.
O bana sonra bindirtmiyor ama. Al Esmanur!
Kedi arıyor.
Aa, bizim kedimiz arıyor. Aç çabuk aç. Afife, kızım kedimiz kayboldu.
Ha.
Her yeri aradım bulamadım.
Zaten buraya gelmedi bir de.
Gelmedi mi?
Hı hı. Çok Ben de oyun oynuyorum.
E sen ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Hı hı. Kedi arıyor.
Aa, bizim kedimiz arıyor. Aç çabuk aç. Aa, ne diyor Afife?
Aşağıdayım dedi.
Aşağıda mı?
Hı hı.
Telefonu nereden bulmuş?
Ben oraya bir tane telefon koymuştum.
Aa, oradan arıyor demek ki. E nasıl gitmiş aşağıya? Neredeymiş tam olarak? Öğren bakayım, bir şeyler söylüyor. Ne dedi?
Aşağı katta sizin eşya odanızdayım dedi.
Ben de konuşabilir miyim? Güneş. Güneş sen oraya nasıl gittin? Görüntünü beni görebiliyor musun Güneş? Nasıl gittin sen oraya oğlum? He evet. He miyav dedi. Ben anlamıyorum. Sen anladın mı ne dediğini?
De- dedi ki annene verme telefonunu.
Neden ya? Ben de konuşacaktım. Peki bir şey söyleyeceğim.
Hı.
E, e, tam olarak neredeymiş? Işık yanmıyor aşağıda. Nasıl bulacağız onu? Onu bir sorar mısın tam olarak nerede olduğunu?
Neredesin Güneş?
Bakayım ne diyor?
Dedi ki feneri açın aşağıdayım.
Feneri açın aşağıdayım.
Evet.
E tamam geliyoruz, korkma tamam mı Güneş? Korkma biz geliyoruz. Hadi gel. Afife ben çok korkuyorum. Hadi sen önden yürü. Ay aşağısı çok karanlık.
Evet.
İşte kimse yok. Ay Afife çok karanlık. Afife ben çok korkuyorum. Ben gelmesem mi acaba?
Gel. Kedi nerede olduğunu gör önce.
Ay. Buralar gel bir şuralara bakalım. Aha tuvaleti burada. Ama içinde yok. Buralarda da yok. Aa burada da yok. Şunun altında mı? Yok. Orada var mı?
Hayır.
Yok mu?
Bir şirketim var.
Gel diğer odaya bakalım. Şu odadan sesler geliyor. Ben çok korkuyorum.
Ee, bir şey yok.
Ah, telefon burada. Bizimle bu telefonla mı konuşuyordu acaba?
Evet, ben bunu buraya koymuştum.
Ay inanamıyorum. E kedi nerede?
Bilmiyorum.
Güneş. Pıs, pıs, pıs. Güneş neredesin?
Ah, orada birisini gördüm sanki.
Bakayım. Nerede?
Ay, burada birisini gördüm.
Hani? Nerede? Burada mısın sen? İnanamıyorum Güneş. Neden bizi telefon ettiğin yerde beklemedin? Of, hadi çıkalım oradan. Hadi gel. Hadi çıkalım da burayı kapatalım. Of, burayı da kapatayım. Ay çok karanlık.